Evet, var mı sizin eskiden yaptığınız ve
Ya ben ge- gece abur cubur yerdim çok böyle cips.
Yani Oh be.
Oo, en sevdiğim.
Oh be.
Şu an ama hatırladım.
bıraktın mı kız?
Yani o kadar üzülerek bıraktım ki hala böyle
<laughs> Ya.
Hiç mi yemiyorsun?
içim titrer yani. Alırdım böyle kase fış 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 içine doldururdum.
Oh.
Hele bir şey vardı ki o ölümcül bir şeydi.
Hangisi?
Ne olduğunu biliyorum ben.
Senin var mı eskiden yaptığın şu an bıraktığın bir şey?
Ben de çok aşırı yemek yiyordum yani. Gerçekten geceleri yiyorum da yani çok fazla. Şu an dengelemeye çalışıyorum yani. Dikkat etmeye çalışıyorum.
İbo ile ilgili bir şey söylüyorum. Eskiden hayvanlara dokunamazdı. Şimdi bir köpeği var.
Aa,
Yani olacak.
Aa.
Daha belli değil. Yani olacağını hayal ediyorum.
Ama gerçekten e, yani civcivden korkarak büyüyen bir çocuk şu an bir hayvan
Wow.
Yavaş yavaş ama senin en çok işte ikinizin sayesinde aslında.
sahibi.
Şimdi Eser'in evinde e, adam var, köpek.
Evet.
Çok tatlı bir şey. Sokaktan buldu, Oğuzhan getirdi. O duygu ne bileyim işte an, annem de öyle çok dokunamaz. Ya böyle bir hayvanları seviyorum, çok seviyorum ama gerçekten o dokunamıyorum ama işte Eser'in köpekleri sayesinde açtık.
Oh güzel, inşallah köpeğinle mutlu zamanlar.
Ne güzel.
Yani bir kere gerçekten kardeşim ben de çok geç köpek sahibi oldum ama yani böyle seni çok iyi anladığını hissettiğin, bütün gergin enerjini bir anda senden alabilen şahane yaratıklar yani. İnşallah sen de böyle gergin bir adamsın.
Vay be.
Yani kendiyle ilgili panikte olan bir adamsın. Senin paniğini var ya böyle alır yani. Der ki bir sakin ol ya. Bana yemek ver bir de panik yapma der yani.
He, sana kurban olurum
Öyle tatlı.
Ya.
der. O kadar.
Sana kurban olurum der ya. Mükemmel yani.